Öğretmenler Günü programını düzenleyen Atatürk Ortaokulu, program katılımcılarına çiçek dağıttı. Öğretmenler Günü programında, Atatürk Ortaokulu öğrencileri, programa anlam katan başarılı sunumlar gerçekleştirdiler.
Öğrencilerimle ölüyorum. Cehaleti yara yara tahtada, öğrencilerimle geleceği örüyorum.
Öğretmen mi dedin? Ben Bağdat Seferi'nde gördüm seni. Yavuz Sultan Selim'in kaftanına çamur sıçratmıştı ya atın. Kutsaldır öğretmenin atının sıçrattığı çamur demişti koca Yavuz.
Ben Selanik'ten bilirim seni. Sen yetiştirdin Türk'ün yüce komutanını. Sen verdin Mustafa'ya Kemal adını.
Bir de sen çizmişim kalbimin doruklarına. Kapkaranlık gecelerin şafağında söken ışığım. Ey ayım, yıldızım, şerefim, kanım. Ey batmayan güneşim.
Sevgili öğretmenim, arı gibi gece gündüz durmadan çalışır, çabalar, bal yaparız biz.
Karanlıklara aydınlık eden, insanlığın, yurdumun ışığı.
Sen!
Ey kapkaranlık gecelerin şafağında söken ışığım. Ey ayım, yıldızım, şerefim, kanım. Ey batmayan güneşim.
Sevgili öğretmenim, ne Kasımlar ne de yüzyıllar. Sen öyle büyüksün ki tarihin bile sana dar.
Ayaz mı ayaz, ellerim ceplerimde bir türkü tutturmuşum. Duyuyorsun değil mi?
Fikirler ölmez, umutlar ölmez. Mustafa Kemal'lerin ışığı sönmez.
Atatürk Ortaokulu resim öğretmeni Ayşenur Yelken tarafından, sahnede simli Atatürk portresi yapılarak, ilçe kaymakamı Fatih Özcan'a hediye edildi.
Biz senin izindeyiz, sözümüzden dönmeyiz. Her birimiz
Öğretmenimizin portreyi takdim etmesi adına ilçe kaymakamımız Sayın Fatih Özcan'ı sahneye davet ediyoruz.
Atam, atam, Mustafa Kemal Paşam atam.
Sadece bir yıl sonra
Şehit öğretmenlerin şehadetlerini anlatan temsili canlandırmalar, öğrenciler tarafından sunuldu.
Belediye başkanına yapılan saldırıda PKK'lı teröristler tarafından şehit edildi.
Ben şehit öğretmen Ayşenur Alkan.
Ben şehit öğretmen Necmettin Yılmaz.
Ben şehit öğretmen Neşe Altan. Ben şehit öğretmen Hüseyin Aydemir.
Ben şehit öğretmen Mustafa Çağlar.
Ben Mustafa Kemal Atatürk. Bugün ben baş öğretmen seçileli tam 95 yıl oldu. Ordularımızın kazandığı zafer sizin eğitim ordularınız için yol açtı. Gerçek zaferi siz öğretmenler kazanacaksınız. Bunu başaracağınızdan kuşkum yoktur. Sarsılmaz bir inançla ben ve arkadaşlarım sizi gözeteceğiz. Sizin karşılaştığınız tüm engelleri kıracağız.
Hepimiz bu vatan için farklı zaman ve farklı şehirlerde görevimizi yerine getirirken PKK'lı teröristler tarafından haince şehit edildik. Biz ölmedik, hep vardık, hep de var olacağız. 24 Kasım Öğretmenler Günümüz kutlu olsun.
Şiir yarışması birincisi Yukarı Çamurlu
Öğretmen konulu resim, şiir ve kompozisyon yarışmasında birinci olan öğrencilere ödülleri, İlçe Kaymakamı Fatih Özcan tarafından verildi.
Teknik Anadolu Lisesi öğrencisi Sıla Turan. Ödüllerini vermek üzere ilçe kaymakamımız Sayın Fatih Özcan'ı sahneye davet ediyoruz. Arz ederim.
Öğretmenler Günü temalı resim, şiir ve kompozisyon yarışmasında ikincilik ödülleri, İlçe Belediye Başkanı Mustafa Güzelkaya tarafından verildi.
Atatürk Ortaokulu öğrencisi Zeynep.
Güven. İlçemiz liseler arasında düzenlenen kompozisyon yarışması üçüncüsü Şehit Erhan Çiyapıl Anadolu Lisesi öğrencisi Azra Turan.
Öğretmenler Günü temalı resim, şiir ve kompozisyon yarışmasında üçüncülük ödülleri, İlçe Cumhuriyet Başsavcısı Ömer Faruk Sever tarafından verildi.
Başsavcımız Ömer Faruk Sever'i sahneye davet ediyorum. Arz ederim.